Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok önemli bir bilgi vermek zorunda hissettim kendimi. Açtığım yayınlar olsun, videoların yorumları olsun, bir beta muhabbeti aldı başını gidiyor. Oysa ki her şey çok basit. Okumak yeterliydi. Şimdi detaylar için beta nedir, ne olacak falan filan bunları anlamak için videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyi yapacağız. Videoma konuk olarak Esma var, İlyas var, Cyrex, Emirhan ve Texas Ahmet var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi bakın, beta testi nedir? Öğrenelim hep birlikte. Adamlar bize bir tane mesaj göndermiş. Yetenek sistemi beta testi diye. Diyor ki sevgili oyuncu, tüm oyuncularımıza daha iyi bir oyun deneyimi sağlamak için amblem sistemini yeniden tasarlama kararı aldık. Bu yeniden tasarladığımız sistemin ismi ise yetenek sistemi. Yetenek sistemi test edilip deneyimlenmesi için rastgele oyuncular seçeceğiz. Bakın, rastgele oyuncular seçeceğiz. Fakat seçilemezsen hiç canını sıkma. Çünkü bu sistem resmi olarak çok yakında oyuna eklenecektir arkadaşlar. Yani Mobile Legends oyunu orijinal sunuculardan rastgele oyuncuları beta testi için seçmiş. Adamlar demiş ki bilmende fayda var kırmızı yazıyla. Diyor ki birinci, beta testine katıldıktan sonra oyunun farklı bir versiyonuna geçeceğin için bazı arkadaşlarına birlikte oynayamayacak veya arena yarışmalarına katılamayacaksın. Ayrıca maç bulma süresi de daha uzun sürebilir. Aslında Mobile Legends oyunu burada her şeyi belirtmiş arkadaşlar. Yani herkes diyor arkadaşlarımı çekemiyorum, oyun oynamıyorum falan filan. Tamam, burada şöyle bir şey var. Ya Mobile Legends oyunu tamam bizi seçtin, eyvallah çektin. Ama niye sormadın ya? Ben belki teste katılmak istemiyorum. Arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Detaylı bilgileri de vereceğim. Nasıl çıkarsın falan filan diye. Şimdi ikinci kısma gelelim. Diyor ki test iki aşamaya ayrılmıştır. Dinliyor musunuz uşaklar?
Dinliyoruz kanka, sendeyiz.
Dinliyoruz. Evet.
İyi dinleyin, sizin de yorumlarınız önemli.
Dinliyoruz abi.
İlk aşama 3 gün sürmesi beklenen gruplama testidir diyor. Yani Mobile Legends oyunu ne yaptı? Herkesi seçti ya rastgele. Bu rastgele seçtiklerini gruplaştıracak. Anladınız mı? Onu söylüyor ki ikinci aşamanın başlamasıyla birlikte yetenek sistemi de erişime açılacaktır. Yani şuradaki hazırlık kısmına tıkladığımız zaman şurası komple değişecek. Yeni yetenek sistemi devreye girmiş olacak. Arkadaşlar Mobile Legends oyununa şimdi kızıyoruz ya biz. Bunu nasıl, niye yaptım filan. Test sunucusunda yapılacak test olacak iş bu değil bu arkadaşlar. Yani bu amblem setin ne kadar önemli olduğunu zaten siz biliyorsunuz. O yüzden bunu orijinal sunucularda muhakkak test etmeleri lazım. Yani sahada canlı test.
Bu çok önemli bir şey. Çünkü hayati değer kazanıyor. O yüzden oyuna da biraz hak vermemiz lazım. Test bittikten hemen sonra da hesabını en son resmi oyun versiyonuna geri yükleyeceğiz. Yani adamlar bizim hesapları alacaklar. Farklı bir boyuta, beta boyutuna taşıyacaklar arkadaşlar. Bu taşıma işleminden sonra test edeceğiz biz bunu. Bizi niye ayıkladılar bir de biliyor musunuz mu? Biz şimdi yeni sisteme geçtik ya, beta testine. Sen beni oyuna çağırdığın zaman ben bu sefer farklı bir amblemle oyun oynuyor olacağım.
Evet.
Anladın mı Ahmet? Haksızlık olacak, anladınız mı demek istedim?
Anladım.
Benim sıralıya girip test yapmam bunu. O yüzden gruplaştırmışlar.
Yani
Yani beta olanlar, beta testinde olanlar birbiriyle savaşacak arkadaşlar. Yani ben beta testindeyim. Yeni amblem seti bana geldi. Gireceğim sıralıya, olmayan adama denk gelmeyeceğim. Anladınız mı? Biz farklı bir boyutta bunu test edeceğiz. Geri bildirim yapacağız. Bence Mobile Legends oyunu bu testi yapanlara güzel bir ödül verecektir arkadaşlar. Çünkü kimse babasının hayrına şey yapmaz, değil mi Ahmet?
evet de kanka bir soru soracağım.
Sor.
Bir söylenti var. Beta testinde olanlar şu an lig kasıyorlar ya mesela. Bu ligleri de sıfırlanacakmış. Öyle bir söylenti var.
Burada şöyle bir şey var bakın. Lig geri düşmez bence. Niye biliyor musunuz mu? Çünkü beta testinde olanlar hep beta testinde olan kişilerle oyun oynayacağı için.
Bence de
Yani beta testinde olmayan insan gelmeyecek karşınıza. O oyun bunu ayırt edecek. Anladın mı? Yoksa haksızlık olur. Yeni amblem sisteminde bambaşka bir şeyler seçiyorsun filan.
yani bayağı haksızlık.
O yüzden geri alınmaz. Test sırasında önerin olursa veya aklında herhangi bir soru işareti kalırsa lütfen müşteri hizmetleri aracılığıyla bizimle iletişime geçmekten çekinme. Geri bildirimlerin sayesinde sistemi optimize edebilir ve bunun sonucunda da daha pürüzsüz bir oyun deneyimi sağlayabiliriz. Kayda değer önerilerde bulunan oyuncular test sona erdikten sonra elmaslar ve buna benzer zengin ödüllerle ödüllendirilecektir. Sen bu testi yap, bu teste gir, oyna. Yani şu şöyleydi böyleydi, elmas ödülünü ya da değerli ödülleri alacaksınız, tamam mı? Sıkıntı yok. Abi bu çok güzel, beta testindesiniz diye moralinizi bozmayın canlar. Devam ediyoruz. Diyor ki yetenek sistemine giriş. Önceki amblem sistemi yerini yetenek sistemine bıraktığında yeni yetenekleri sıfırdan nasıl açacağım diye kafanı yorma. Önceki amblem seviyene ve çantandaki amblem parçaları ve sihir tozlarına göre yetenek özü alacaksın. Bir de şunu demek istemiş burada, parantez açıp Osman Bülbül'ün YouTube kanalını izlediysen o zaten orada söylemişti bunu diyor. Anladınız mı arkadaşlar?
Anladık kanka.
Oyun sizin amblem seviyeniz full atmış ya, bir de çantanızda birikmiş sihir tozları var ya, örnek veriyorum size verecek 100.000 tane büyü özü. O büyü özlerini girip tek tek kendin satın alacaksın. Otomatik hepsi sende açık olmayacak. Sana oyun açman için büyü özü verecek amblem setinin ve çantandaki sihir tozunun miktarına göre sen gidip Onlarla istediğini alabileceksin ve full olduğun için zaten hepsini alacak parayı verecek sana büyü özünü. Devam ediyorum. Ve tabii ki bu dönüşümü yaparken amblem seviyelerini ve ilgili diğer eşyaları sıfırlamayacağız. Yalnızca kafanın karışmaması adına gizleyeceğiz diyor. Test sırasında elde ettiğin tüm amblem parçalar ve sihir tozları 1-1 oranında yetenek özüne dönüştürülecektir. Devam edelim abi. Test sona erdikten sonra yetenek sistemi tekrardan amblem sistemine dönüştürülecektir. Testle ilgili tüm veriler sıfırlanacak ve test sırasında elde ettiğin yetenek özleri 1-1 oranında sihir tozuna dönüştürülecektir. Yani hiçbir kaybın ya da eksiğin olmayacaktır. Parantez içinde de demiş ki harcadıkların da bu dönüşüme dahildir ancak başlangıçta verilen ek kaynaklar dahil değildir. Yetenek sistemini açtım ya diyor. Sana vereceğim 100.000 tane büyü özü ki sen bütün hepsini al, sistemi iyice test et, bana bildir. Ama diyor geri sıfırladığımda sana verdiğim o yetenek özlerini alacağım senden diyor. Ondan sonrasında şöyle bir bilgi vermiş. Maçlar oynayacaksın ya, normalde bu sisteme geçmeseydin maçtan sonra sihir tozları alacaktın, kutular alacaktın, onlardan sihir tozları çıkacaktı filan ya. Bunları hep yeni sistemde tester olduğun için büyü özüne dönüşecek. Mobile Legends oyunu da burada sana şunu demek istiyor. Hani testte büyü özü olarak kullandığın her şeyi, yani kendinden giden her şeyi ben test bitince sihir tozu olarak sana geri vereceğim. Bunu söylemiş.
Yani bir kaybın olmayacak.
Aynen, bir kayıp olmayacak. Devam ediyoruz. Birinci, daha yüksek özgürlük. Yetenekler artık amblem türlerine bağlı kalmayacak. Artık herhangi 3 yeteneği herhangi bir sabit özellik setiyle eşleştirebilirsin. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bakın şu anda oyunumuzda ne var? Örnek veriyorum. En son gelen Julian kahramanı hem savaşçı hem büyücü. Doğru mu Ahmet?
Evet.
Peki bu savaşçı ve büyücü rolündeki kahramana büyü itemi çıkabiliyorsun. Yani büyü amblemi, büyücü amblemi ya da savaşçı amblemi çıkabiliyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Evet.
Ama yeni gelecek olan sistemle birlikte senin Heron hem büyücü hem savaşçı olduğu için birazcık büyüden alacaksın, birazcık savaşçı özelliklerinden alacaksınız. Yani Mobile Legends oyunu burada size özgürlük vermiş, anladınız mı?
Yani hepsinden azar
Diyor ki sen Heron'a göre hangisi işine geliyorsa al.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. İkinci seçeneği okuyorum. Optimize edilmiş deneyim. Amblemi toptan açmadan kullanamama devri bitti diyor. Yeni eklenen yetenek etkinleştirme özelliği tadımlık misali çok daha az kaynakla farklı yetenekleri denemene olanak tanıyacaktır. Şimdi biz şu anki amblem setinde 60 olana kadar canımız çıkıyor değil mi? Bazı şeyleri, bazı özellikleri kullanabilmek için. Mesela birinci satırı üçlemek için, ikinci satırı üçlemek için alttan Birini seçmek için, yani 7 tane yetenek puanını elde etmek için canımız çıkıyordu. Burada Mobile Legends oyunu diyor ki dur kardeşim, artık senin bu işin kolay. Niye kolay? Ben diyor büyü özü sistemi getirdim. Etkinleştirme özelliği koydum. Büyü özünü almak 10.000 büyü özü ise etkinleştirmek 1000 büyü özü diyor. 1000 büyü özünü yatır, etkinleştir, kullan. 10.000 vermene gerek yok.
Yani kolaylaştırdı.
Kolaylaştırdı yani. 60 levelde alacağını etkinleştirme seçeneği getirmiş. Şimdi soracaksınız ki ben 1000 alıp etkinleştirirsem 10.000 nasıl kasıp alacağım? Onun için de şöyle yapmış. 10.000'lik büyü özünü almak yerine 1000 alıp etkinleştirdin ya. Bir kere 1000 alıp etkinleştirdiğin zaman 10.000 olan büyü özü 9000'e düşüyor fiyatı. Niye? Bir kere etkinleştirmişsin. 10.000 büyü özü sayısına ulaşana kadar 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000 etkinleştirme yaptığın zaman toplam 10.000'i yakaladığında etkinleştirme sayın, örnek veriyorum bu arada 10.000 sayısını, 10.000'i yakaladığında otomatik almış oluyorsun o büyü özünü. Yani etkinleştirme yaptığın zaman büyü özlerin boşa gitmiyor. Anladınız değil mi arkadaşlar?
Anladım ben.
Güzel. Esma, Cyrex, Parzi, Ahmet burada mısınız?
Evet. Buradayız.
Buradayız kanka.
Bak şu anlattıklarımdan yazılı yapacağım birazdan, ona göre.
Buradayız abi.
Evet.
Tamam.
Gelelim 3. maddeye arkadaşlar. Burada diyor ki 3. hiç bu kadar kolay olmamıştı. Allah Allah. Önerilen ve profesyonel planlar kısa sürede kendine hassas planlar oluşturmanda sana yardımcı olacaktır. Üşengeç biriysen bu planları tek tıkla doğrudan kullanabilirsin. Bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Ben bunu farklı mobalarda gördüm zaten. Ne yapıyorsun biliyor musun? Global bir oyuncu var, tamam mı? Mobile Legends oyunu global sıralamadaki oyuncuların kullanmış olduğu yetenek setlerini sana önerecek. Fanny oynuyorsun, tamam mı? Fanny'yi seçiyorsun. Oyun diyor ki bak, Fanny'nin global bir oyuncusu şu amblemi kullanıyor. Amblemin kazanma oranı şu kadar. Hemen ne yapıyorsun? Bu amblemi kullan butonuna basıyorsun. Otomatik sendeki Fanny kahramanının amblemi o şekilde oluyor. Güzel özellik değil mi arkadaşlar?
Yani build gibi değil mi kanka?
Evet.
Build'i var.
O vardı önceden abi sanki.
Aynen aynen. Yani global oyuncuların build'ini kullanıyorsun ya.
Amblem var.
Bu da aynı o şekilde.
Evet.
Son olarak da tüm oyuncuların sistemi anlaması ve uzmanlaşması için daha fazla rehber yayınlayacağız. Ya da diyor Osman Bülbül YouTube kanalında izleyebilirsiniz diyor. Tamam arkadaşlar. Her şey bu kadardı. Bu beta testi olayı tamamen bu şekilde. Mobile Legends oyunu sizleri seçmiş beta testini yapmanız için. Tamam, ben de varım burada. Ve bu çabanızdan ötürü Mobile Legends oyunu sizlere elmas ve ödüller verecek. Peki nasıl çıkacağız diyorsanız tıklıyorum Mobile Legends'a şöyle. Tamam mı? Aşağıya doğru geliyorum. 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 Bak, beta programına katılın diyor. Tamam mı? Katıl butonuna bastığınız zaman Katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Eğer katıldıysan ayrıl butonuna basıp bu şekilde ayrılıyorsun. Belli bir süre sonra, bunu sordum. Belli bir süre sonra Mobile Legends oyunu sizin o beta şeyinden çıkartıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Adamlar diyor ki sen test edeceksin bunu, bana geri bildirim yapacaksın ya, bu boşa gitmeyecek. Sen belki arkadaşlarınla oyun oynayamayacaksın ama ben sana işin sonunda güzellik yapacağım. Elmas ve değerli ödüller göndereceğim. Düşünsene abi. Beta testindesin. Bir ay test ettin, oyuna yardım ettin. Bir ay sonra Mobile Legends sana 5000 elmas göndermiş. Yanında da hediyeler. Değmez mi arkadaşlar? Bence değer abi. Bu arada şu soruyu da çok soran oldu bana. Yetenek özü sistemi çok karışık. Karışık değil arkadaşlar. Yeni amblem setinin eskiden yeniye nasıl döndüğünü, aslında arada pek bir fark olmadığını ve neden daha iyi olduğunu, avantajlarının neler olduğunu, her şeyi A'dan Z'ye sizlere anlatan videoyu çekeceğim arkadaşlar. Umarım bu video sizler için bilgilendirici olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.